Gereken cevabı verdik. O yüzden çok mutluyuz. Tabii son an kırmızı kart gördükten sonra oyun biraz daha sıkıntıya girdi ama orada arkadaşlığımızı, birlikteliğimizi gösterdiğimize inanıyorum. O yüzden çok güzel bir maç oldu bizim için. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Önümüzdeki maça bakacağız şimdi çünkü çok önemli. 2 gün içinde yine bir maçımız var. Hazırız. Herkes çok mutlu. Soyunma odasında herkes çok mutlu. Zaten birlikteliğimizi herkes görüyorsunuz. Çok mutluyuz birlikte olmaktan. O yüzden milletimiz rahat olsun. Herkes milli forma altında elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Çünkü bu maçlar bizim için çok önemli. İlk maç olduğu için de ayrı bir önemi vardı bizim için. O yüzden çok mutluyuz dediğim gibi. Tabii ki diyebiliriz. O yüzden bütün taraftarlarımızı maça bekliyoruz. Zaten orada muhteşem bir atmosfer yaratacaklardır bizim için. Ondan şüphemiz yok. Dediğim gibi Fransa maçı çok iyiydi. İnşallah bunu da önümüzdeki İspanya maçını da tarihe altın harflerle yazdırırız. Bunun için hazırız. Her şeyimiz hazır. Dediğim gibi bir an önce maçı bekliyoruz. İnşallah en iyi şekilde ülkemizi temsil ederiz. Ya orada Gürcü basını bir soru sordu bana. Tam anlayamadım işte. Ben dedim hani sahada veririz gereken cevabı. Bugün de verdiğimizi düşünüyorum. Özellikle verdiğimi düşünüyorum. O yüzden çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki maçta da böyle en iyi şekilde ülkemizi temsil ederiz.